Herkese merhaba. Bugün hepimizi ilgilendiren, finansal geleceğimizi doğrudan şekillendiren bir konuya dalıyoruz. Kişisel yatırım portföyünü nasıl oluşturmalıyız? Çoğumuzun aklında aynı soru var, değil mi? Nereden başlamalıyım? İşte bugün bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. Ah, işte o meşhur soru. İnternette, arkadaş sohbetlerinde hep döner durur. Herkes sanki bir sihirli formül arıyor. Bir gecede sonuç aldıracak o gizli reçetenin peşinde. Ama ya en başından beri yanlış soruyu soruyorsak?
Cevabı en baştan net bir şekilde verelim. Hayır, herkese uyan, herkese aynı şekilde kazandıran tek bir portföy diye bir şey yok. Bu adeta bir şehir efsanesi. Belki piyasanın tamamen çöktüğü, her şeyin dipte olduğu o çok ama çok nadir anlarda işe yarayabilir. Ama genel kural şudur: en iyi portföy size özel olandır.
Bakın, bu söz aslında yatırımın bütün felsefesini özetliyor. Mesele en yüksek getiriyi kovalamak değil. Bu, fırtınalı bir denize küçük bir sandalla açılmaya benzer. Asıl olay sizi hedeflerinize güvenle ulaştıracak ve en sert dalgalarda bile alabora olmanızı engelleyecek o sağlam gemiyi inşa etmektir. Peki bu gemiyi nasıl inşa edeceğiz? İşte yol haritamız bu. Bu 6 adımı izleyerek sadece bir portföy oluşturmayacağız, aynı zamanda kendi yatırımcı kimliğimizi de keşfedeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız, belki de en önemlisi, risk toleransı. Yani yatırımlarınız gece başınızı yastığa rahat koymanıza izin veriyor mu? Gelin şu meşhur uyku testini bir yapalım bakalım. Şimdi burada çok ince ama çok önemli bir ayrım var. Risk kapasitesi tamamen matematikle, cüzdanınızla ilgilidir. Ne kadar kaybetmeye maddi gücünüz yeter ama risk isteği, yani toleransınız sizin psikolojinizle, kalbinizin ne kadarını kaldırabileceğiyle ilgili. Belki çok paranız vardır ama en ufak bir kayıpta bile midenize kramplar giriyorsa sizin risk isteğiniz düşüktür. İşte o meşhur uyku testi tam da bu. Düşünün, portföyünüzde %10'luk bir düşüş oldu. Gece yatakta bir ona bir buna dönüyor musunuz? İşte o zaman alarm zilleri çalıyor demektir. Bu eşik sizin için belki %5, bir başkası için %20. Bunun tek bir doğru cevabı yok çünkü cevap tamamen size özel.
İşte size iki farklı yatırımcı portresi. Biri, piyasa biraz sallanınca hemen panikleyip gemiden ilk atlayan, 3 aydır bekliyorum bir şey olmadı diyerek genellikle en dip fiyattan satış yapan. Diğeri ise fırtınanın geçeceğini bilerek dümeni sıkıca tutan, stratejisine sadık kalan. Siz hangisi olmak istersiniz? Unutmayın, panikle yapılan satışlar genellikle en büyük pişmanlıkların kapısını aralar.
Sıradaki konumuz bir yatırımcının en sadık dostu, zaman. Zamanın öyle sihirli bir gücü var ki en büyük hataları bile telafi etme potansiyeli taşıyor. Gelin bakalım bu gücü nasıl kendi lehimize kullanabiliriz?
İşte kilit soru bu. Bu paraya tam olarak ne zaman ihtiyacınız olacak? Bu soruya vereceğiniz cevap portföyünüzün adeta DNA'sını, yani genetik kodunu belirleyecek.
Şöyle düşünün, bir yıl sonraki ev peşinatınız için ayırdığınız parayla 20 yıl sonraki emekliliğiniz için biriktirdiğiniz parayı aynı sepete koyar mıydınız? Tabii ki hayır. Bu kısa mesafe koşucusuyla maratoncuyu aynı antrenman programına sokmak gibi bir şey olurdu. Her hedefin yolu, her hedefin stratejisi farklıdır.
İşte zamanın büyüsü tam da burada başlıyor. Zaman ufkunuz ne kadar uzunsa piyasadaki o kısa vadeli fırtınalara karşı kalkanınız da o kadar güçlü olur. Çünkü bilirsiniz ki her fırtınadan sonra güneş yeniden doğar ve uzun vadede piyasalar genellikle toparlanma eğilimindedir.
Şimdi rotayı biraz da kendimize çevirelim. Hayatınızın hangi evresindesiniz, gelir durumunuz nasıl? Çünkü 20'li yaşlarındaki kariyerinin başındaki birinin yatırım stratejisiyle 50'li yaşlarındaki bir aile babasınınki geceyle gündüz kadar farklı olmalı.
Karşınızda belki de en değerli ama en çok göz ardı ettiğimiz varlığınız beşeri sermaye. Yani ne demek bu? Basitçe tüm kariyeriniz boyunca kazanacağınız paranın bugünkü değeri. Gençken bu potansiyel, inanın bana, bankadaki tüm paranızdan çok daha kıymetlidir.
Bir yanda önünde çalışacak uzun yılları olan ve risk almaktan çekinmeyen bir genç. Diğer yanda ise yılların emeğini korumak ve artık o birikimin meyvelerini toplamak isteyen bir emekli. Gördüğünüz gibi biri servet inşa etme aşamasında, diğeri ise inşa ettiğini koruma derdinde. İki farklı dünya, iki farklı strateji.
Düzenli ve garantili bir geliriniz varsa bu tıpkı bir sirk cambazının altındaki güvenlik ağı gibidir. O ağ orada olduğu için ipin üzerinde daha cesur, daha riskli hareketler yapabilirsiniz. Çünkü bilirsiniz ki ayağınız kaysa bile sizi aşağıda yakalayacak bir güvenceniz var.
Geldik en kişisel soruya. Sizin için kazanmak ne demek? Başarıyı nasıl tanımlıyorsunuz? Bu sorunun cevabı portföyünüzün sadece hedefini değil, aynı zamanda onun ruhunu da belirleyecek. Burada iki farklı oyun planı var. Bir yanda benim paramın alım gücü düşmesin, enflasyona karşı korunsun yeter diyen, yani savunma oynayan bir yatırımcı. Diğer yandaysa ben paramı katlamak, servetimi ciddi şekilde büyütmek istiyorum diyen, yani hücum oynayan bir yatırımcı. Sizin oyun stiliniz hangisi?
Ve işte en tehlikeli tuzaklardan biri keşke tuzağı. Hani o almadığınız ve en çok yükselen hisse ya da kripto para var ya, kendi hedeflerinize ulaşmış olsanız bile başarınızı sürekli ona göre ölçmek. Ah keşke onu alsaydım diye hayıflanmak. Bu sizi sadece mutsuzluğa sürükler. Unutmayın, bu bir maraton, 100 metre yarışı değil. Önemli olan kendi temponuzda kendi hedefinize doğru koşmaktır.
Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Artık en iyi portföy hangisi gibi bürük ama aslında yanlış soruyu bir kenara bırakıp doğru cevaplara ulaşmamızı sağlayacak o sihirli sorulara odaklanma zamanı geldi.
İşte bu dört soru sizin finansal yolculuğunuzdaki kişisel pusulanız olacak. Bu sorulara vereceğiniz dürüst cevaplar sizi piyasanın o gürültüsünden ve karmaşasından kurtarıp hedeflerinize giden en doğru rotayı size gösterecektir.
Ve şimdi son ve en önemli soruyu doğrudan size yöneltiyorum. Portföyünüze baktığınızda kendinizden bir parça görüyor musunuz? O portföy sizin hedeflerinizi, hayallerinizi, hatta korkularınızı yansıtıyor mu? Unutmayın, en iyi portföy sizin bir yansımanız olandır. Peki sizin portföyünüz, sizin hikayenizi ne kadar doğru anlatıyor?